Saatlik bir zaman dilimi var. Ekonomide olan biten her şeyi anlatacağız bu zaman diliminde sizlere. Uzman konuklarımızın değerlendirmelerini alacağız. Ve bakalım önce ekonominin manşetlerini, şöyle son dakika gelişmelerini bir özetleyeceğim. Son yirmi dört saatte olan biteni, ama önce fiyatlamalar nasıl piyasalarda bir göz atalım. Borsa İstanbul'la başlayalım. Borsa İstanbul düşüşte dokuz bin iki yüz yirmi dokuz puandan işlem görüyor şu saatlerde. Jeopolitik bir baskı var malum Borsa İstanbul'un üzerinde yüzde bir virgül üçlük bir geri çekilme var. Dolar T L otuz dört yirmi iki seviyesinde yükselişini sürdürüyor. yüzde sıfır virgül sıfır beşlik bir çıkış var. Euro T L burada anlık bir düşüş görüyoruz. otuz sekiz liranın yine altına geriledi, otuz yedi doksan dört, ama yönünü yeniden yukarı çevirmiş durumda. yüzde sıfır virgül kırk dörtlük bir ilerleyişi, yükselişi var. Tarım borsasına bakalım. Makarnalık buğday on seviyesinin biraz üstünde. Ekmeklik buğday on otuz iki seviyesinde. Yağlık ayçiçeği yirmi, pamuk yetmiş üç kırk altı seviyesinde sevgili seyirciler. Malum e, Borsa İstanbul'un üzerinde jeopolitik baskı var dedik. Ne bu baskı? Orta Doğu'da artan gerilim. İsrail önce Gazze ile başladı, Beyrut'la devam etti ve dün akşam da İran e, İsrail'i vurdu, bir füze e, bombardımanına tuttu. Dolayısıyla piyasalarda da e, bir gerilim var, bir gerginlik var, jeopolitik bir gerginlik var, İsrail tedirginliği var. Bu da yatırımcıların güvenli e, limanlara yönelmesine neden oldu Orta Doğu'da artan gerilim. İran bu saldırısını Birleşmiş Milletler şartına dayandırdı ve meşru müdafaa hakkımızı kullandık diyor. İsrail ise misilleme yapacağını açıkladı. Bakalım ne olacak ve bu gerilimde, Orta Doğu'da artan tansiyon içinde küresel piyasalarda neler olup bitecek, onu da konuşacağız. Nasıl etkilenecek piyasalar? Altın fiyatlarına bakalım. Tabii böyle jeopolitik gerginliklerde e, ve savaş durumlarında malum altın ilk etkilenenlerden oluyor. Altın fiyatları Fed'in faiz indiriminin ardından rekora koşmuştu. Rekorun ardından yatay bir seyir var. Anlık geri çekilmeler de yaşanıyor altında. Kar satışları var malum. Hemen son fiyatlamalara bakalım şimdi. Gram altın iki bin dokuz yüz on dört liradan satışta. Çeyrek altın dört bin dokuz yüz doksan iki lira. Yarım altın dokuz bin dokuz yüz yetmiş yedi lira ve tam altın on dokuz bin sekiz yüz seksen beş liradan satışta. Şimdi altında durum böyle. Tabii Fed'in faiz indiriminin ardından dedik özellikle altında yükseliş başlamıştı. Şimdi Orta Doğu'daki gerginlikle birlikte bir miktar geri çekilme yaşıyor altın. Ee, ama bir yandan da tabii Fed'in faiz politikası, faiz indirimleri nasıl devam edecek? Bununla ilgili de küresel piyasalarda bir e, merak hakim, bir beklenti var. Farklı farklı beklentiler var. E, Jerome Powell, Fed Başkanı da aslında bu beklentilere bir ışık tuttu, bir açıklama yaptı. Faiz indirimlerinin devam edeceğini söyledi yaptığı son açıklamada, ama aceleci değiliz vurgusunu bir kez daha yaptı.
E, çeyrek puanlık faiz indirimlerine devam edeceklerini söyledi Fed Başkanı e, Powell. Peki biz ne, ne yapacağız? Ne zaman faiz indireceğiz? Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ne yapacak? Biliyorsunuz altı ay üst üste pas geçti ve yüzde ellide sabit tuttu politika faizini, ama indirim beklentileri de artık yakınlaştı. E, yabancı kuruluşlardan da bazı beklentiler var. Bu yıl sonunu Kasım Aralık'ı işaret edenler var. iki bin yirmi beşte indirim yapacak Merkez Bankası diyenler de var. TÜSİAD'dan da bir beklenti geldi, bir yorum geldi konuyla ilgili. TÜSİAD Başkanı açıklama yaptı sevgili seyirciler. TÜSİAD Başkanı Orhan Turan'a göre Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indiriminde aceleci davranmayacak. Kasım ya da Aralık'ta iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi beklediğini söyledi TÜSİAD Başkanı. Tabii enflasyon sonuçları, enflasyon e, hesaplamaları önemli bir e, gösterge faiz politikasında. Enflasyon nasıl gelecek ona göre tabii şekil alınacak. E, şimdi birazdan aktaracağım. İstanbul Ticaret Odası İstanbul enflasyonunu paylaştı. E, TÜİK'ten önce bu cuma TÜİK paylaşacak malum Eylül enflasyonunu. Ondan önce İTO sadece İstanbul enflasyonunu paylaştı ve durum pek parlak değil. Öyle belirgin bir gerileme görmüyoruz İTO'nun İstanbul enflasyonu açıklamasında. Dolayısıyla faiz indirimi ötelenebilir mi? Akla tabii bu soru geliyor ama önemli olan elbette TÜİK'in açıklayacağı enflasyon hesaplamalar ona göre yapılıyor. Onu da ilerleyen dakikalarda paylaşacağım İTO'nun enflasyonu ama ondan önce New York'taki temaslarla devam edelim. Malum Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak için A B D'deydi ve yanında da geniş bir heyet vardı, bakanlar vardı. Orada yabancı yatırımcılarla toplantılar yapıldı. Yabancı yatırımcı gelecek mi gelmeyecek mi? Bunun tartışması da bir yandan tabii ki yaşandı ve o temasların ardından dört yabancı banka e, temsilcisi, yöneticisi, ekibi diyelim Türkiye'ye geldi. Hangi bankalar onlar? Deutsche Bank, e, J P Morgan, Standard, Standard Chartered ve H S B C ekipleri Türkiye'de bu hafta boyunca da Türkiye'de temaslarını sürdürecekler. Ekonomi yönetimiyle görüşme yapacaklar. Bazı Türk kuruluşlarla görüşmeler yapacaklar. Ayrıca yine bizden bazı ekonomistlerle de görüşmeler yapılacağı söyleniyor. Ve yatırım demişken Batı'dan yatırım gelecek mi New York'taki görüşmelerin ardından diye bu tartışılmıştı dedim. Ama e, şimdi Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'ın açıklamalarına bakılırsa Doğu tarafından bir yatırım daha geliyor. Malum Çinli otomotiv devi B Y D'nin zaten yatırım yapacağı Manisa'da bir e, fabrika kuracağının haberi verilmişti. E, B Y D ile imzalar atıldı.
Ve üretim ne zaman başlayacak sorusuna Mehmet Fatih Kacır iki bin yirmi altıda üretimin başlayacağını söyledi. Manisa O S B'de bir yer tahsisinin de tamamlandığını ifade etti yaptığı açıklamada, ama yeni bir yatırım da gelebilir diyor. Bu önemli. Çin'in başka bir e, markası, e, en büyük dokuzuncu otomobil üreticisi olarak biliniyor Chery. E, ve bu firmanın da yine potansiyel bir yatırımcı olduğunu söyledi Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır. E, bununla ilgili temaslarda bulunulduğunu söyledi. Türkiye ile görüşmelerin devam ettiğini ifade etti. Chery yatırımı için son basamaklara geldik dedi. Bakalım orada ne olacak? Enflasyon diyelim şimdi. Az önce zaten bir girizgah yapmıştım. Detaylarını paylaşayım. İstanbul Ticaret Odası biliyorsunuz TÜİK'in enflasyon açıklamasının öncesinde her zaman İstanbul enflasyonunu açıklıyor. Onlar da İstanbul'a dair bir hesaplama yapıyorlar. TÜİK Cuma günü Eylül ayı enflasyonunu açıklayacak. Ondan önce İTO İstanbul Eylül enflasyonunu açıkladı ve durum parlak değil demiştim. Şimdi tablomuza bakalım, siz de anlayacaksınız neden böyle söylediğimi. Yıllık enflasyon İstanbul'da İTO'ya göre yüzde elli dokuz virgül on sekiz oldu. Belirgin bir gerileme görmüyoruz. Bir önceki ay yıllık enflasyon yüzde altmış bir seviyelerindeydi. yüzde altmışın biraz üstündeydi. Bir iki puan düşüş gerçekleşmiş ama öyle belirgin bir düşüş görmüyoruz İstanbul'da. Aylıkta yüzde üç virgül dokuz enflasyonu görüyoruz İstanbul'da. Şimdi böyle bakınca tabii bazı ülkelerin sadece e, yıllık enflasyonu, hatta yıllık enflasyonundan bile daha yüksek bir İstanbul aylık enflasyonu görüyoruz. Malum Euro bölgesinde yüzde ikinin altına indi yıllık enflasyon. İstanbul'un aylık enflasyonu yüzde üç virgül dokuz, dörde dayanmış durumda yani İTO'ya göre. Şimdi kalem kalem bakalım aylıkta. Kültür eğitim başı çekiyor. En fazla enflasyon yaşayan kalem kültür eğitim olmuş Eylül ayında. yüzde on üç virgül yirmi dört çift haneli bir enflasyon var kültür eğitimde e, Eylül ayında İstanbul'da. E, okullar açıldı. Eylül ayında zaten eğitim e, masraflarının, eğitim enflasyonunun yüksek gelmesi bekleniyordu. Ama bu da çok yüksek sanki, çift haneli yüzde on üç virgül yirmi dört, sadece aylık enflasyondan bahsediyoruz İstanbul için. Ardından giyim enflasyonu geliyor yüzde altı virgül altmış yedi, onu konut takip ediyor yüzde dört virgül on sekiz. E, kiralarda bir iyileşme olduğu en son Merkez Bankası raporlarında yazılmıştı. Ama İstanbul için bakarsanız aylıkta konut enflasyonu yüzde dört virgül on sekiz oranında yaşanmış ve başı çekiyor en fazla enflasyon yaşayan kalemlerde.
Ev eşyası yüzde üç virgül altmış iki, ardından gıda geliyor yüzde iki virgül altmış üç, sağlık kişisel bakım harcamalarında yüzde sıfır virgül yetmiş üçlük bir enflasyon var sonlarda ve sadece enflasyonda düşüş yaşayan bir kalem ulaştırma haberleşme harcamaları yüzde sıfır virgül otuz beş oranında düşüş yaşamış. Şimdi bu paylaşılınca İTO tarafından Eylül'e dair tabii bizim için de bir gösterge bu. Evet, sadece İstanbul'a dair bir enflasyondan bahsediyoruz ama malum İstanbul çok büyük bir kent, en büyük kentimiz, mega kent, nüfusu çok fazla, dolayısıyla Türkiye'nin Türkiye için de önemli bir gösterge e, durumunda. O yüzden TÜİK'le de kıyaslama yapılıyor, TÜİK enflasyonuyla aynı zamanda ENAG da açıklayacak. Tabii TÜİK'le aynı gün açıklıyor onlar. Cuma günü bekliyoruz TÜİK'in enflasyon açıklamasını ama bu da önemli bir gösterge. İTO bu enflasyon oranlarını açıklayınca sosyal medyada çok konuşuldu. Bazı ekonomistler bu rakamları görünce, bu enflasyon oranlarını görünce, İTO'nun bu paylaşımını görünce eleştirdiler orta vadeli program hedeflerini, enflasyonla mücadele politikalarını eleştirdiler. Çalışıyor denilen program bu mu? Bazı ülkelerin, çoğu gelişmiş ülkenin, tüm gelişmiş ülkelerin yıllık enflasyonundan bile daha fazla aylık enflasyonumuz var eleştirilerinde bulundu ekonomistler. Biz de tabii soracağız yine uzman konuklarımıza bu eleştirileri. Ve enflasyonla mücadele ile ilgili eleştiriler demişken, evet mücadele devam ediyor. Ee, bu ay e, yıllık enflasyon yüzde kırklarda bekleniyor, bekleniyor TÜİK'in açıklayacağı enflasyon ama gördüğünüz gibi İTO'nun enflasyonu yıllık yüzde elli dokuz. E, TÜİK'in yüzde kırklarda bir enflasyon yıllık açıklaması bekleniyor. Düşüş bekleniyor yani dezenflasyon sürecindeyiz malum ama bir taraftan da zamlar gelmeye ya da zam talepleri gelmeye, zam beklentileri devam ediyor. İstanbul'da ekmeğe bir zam beklentisi var sevgili seyirciler. Un fiyatlarındaki artış burada gerekçe gösteriliyor ve iki yüz gramlık ekmeğin İstanbul'da on beş liraya yükselmesi e, şeklinde bir talep var. Kim ediyor bu talebi? Fırıncılar Odası, İstanbul Fırıncılar Odası'nın böyle bir talebi var. Un fiyatları artıyor, bizim maliyetlerimiz artıyor, artık karşılayamıyoruz ve bir fiyat artışı talep ediyoruz diyorlar. Hatta oda başkanı direkt şu ifadeyi kullanıyor. Değirmenler organize bir şekilde un, un fiyatlarına zam yapıyorlar. Fırıncılar depolarına yeterli miktarda un alacak gücü bulamıyor. Bu durum artık ekmek fiyatlarında zammı kaçınılmaz hale getiriyor dedi. Bakalım talepleri kabul edilecek mi?
Ekmeğe zam gelecek mi İstanbul'da, onu göreceğiz. Ama sadece ekmek olsa keşke. Asıl zamlar yeni yılda gelecek. Malum her yılbaşı e, yeni zamların zaten haberlerini veriyoruz. Yıl sonunda da o zamların ne kadar olacağı belli oluyor. Yeniden değerleme oranı biçiliyor. Bu yıl henüz resmi bir açıklama daha yapılmadı. Erken yıl sonunda e, yapılıyor bu hesaplama ama tabii ekonomistler o hesaplamaları yaptı ve bu yılın yeniden değerleme oranını yüzde kırk beş şeklinde bekliyorlar. yüzde kırk beş yeniden değerleme oranı demek, yani yıl içindeki fiyat artışları baz alınarak böyle bir hesaplama yapılarak bu yeniden değerleme oranı ortaya çıkıyor. yüzde kırk beş olarak hesaplandığı için dolayısıyla yeni yılda vergilere, harçlara, cezalara yüzde kırk beş oranında zam gelecek anlamına geliyor. Eğer Cumhurbaşkanı Erdoğan bir burada inisiyatif kullanmazsa, çünkü onun yetkisi var bu oranı düşürmek gibi. Eğer bu yetkisini kullanmazsa tüm bu kalemlere yüzde kırk beş oranında zam gelecek anlamına geliyor. Cezalar tabii direkt burada etkilenecek kalemlerden. Ve cezalar, trafik cezaları zaten e, yüksek. E, geçen sene de yeniden değerleme oranı zaten e, yine yüzde ellinin üzerindeydi. Dolayısıyla daha da yükselecek. yüzde kırk beşlik bir zam daha gelecek eğer bir yetki kurulmazsa. Böylece en düşük trafik cezası bin lira olacak. En yüksek trafik cezası ise kırk sekiz bin lirayı geçecek. Bakalım yeniden değerleme oranı açıklandığında net bir şekilde göreceğiz. Tabii sadece cezalar değil, dediğimiz gibi vergi ve harçlar da aynı durumda. Yani eğer bir pasaport yenilemeniz gerekiyorsa, ehliyettir, kimliktir, yenileme yapmanız gerekiyorsa bu yıl bitmeden yapın derim. yüzde kırk beş zamlanacak harçları. Ve zamlar dedik, geliyor dedik. Emeklinin peki maaşı ne oluyor? Artıyor mu emeklinin maaşı? Tam tersi, önümüzdeki yıl emekli olacaklar daha düşük emekli maaşı alacaklar bu yıl emekli olacaklara göre. Böyle de bir durum var. Bir süredir tartışma konusu malum. iki bin yirmi dörtte emeklilik dilekçesini verenlerle iki bin yirmi beş yılında emeklilik dilekçesini verenler arasında çok derin bir emekli maaşı farkı olacak. Öyle böyle değil, yüzde otuz, en az yüzde otuzluk bir farktan bahsediliyor. Neden doğuyor bu fark? Enflasyondaki iniş çıkışlar sebebiyle. Malum enflasyona göre hesaplama yapılıyor emekli maaşında ama geçen yıl enflasyon daha yüksekti. Bu yıl düşüşe geçti. Dolayısıyla önümüzdeki yıl emekli olacaklar için de enflasyondaki düşüş baz alınacağı için yüzde otuzluk bir kayıp bekleniyor. Arada böyle bir fark bekleniyor. Tabii bu büyük bir adaletsizlik haliyle arada yani bir iki gün bile olsa emeklilik e, dilekçenizi verdiğiniz Zamanla ilgili yüzde otuzluk bir fark. Ee, büyük bir adaletsizlik, tepki var buna. Bir taraftan da tabii emekliliği gelenler ama biraz daha çalışayım, primim de olsun, ileride daha yüksek emekli maaşı alırım, o yüzden daha fazla e, çalışayım diyenler de bir anda endişeye kapıldı tabii. E, bu yıl bitmeden bari emekli olayım da maaş kaybı yaşamayayım seneye düşüncesine e, gark oldular haliyle ama e, onlara uzmanlar hep uyarı yaptı. Acele etmeyin, yıl sonunu bekleyin, bir çalışma başlatılabilir, bu adaletsizlik giderilebilir diye. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'a da soruldu. Buradaki bu maaş farkı kapanacak mı? Bununla ilgili bir çalışma yapılacak mı diye. Ve Çalışma Bakanı henüz net değil bu durum ama bir çalışma yapılıyor dedi. Cumhurbaşkanı yardımcımızla görüşüyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le yine görüşmeler yapıyoruz. Bir çalışma halindeyiz ama henüz netlik yok dedi. Böyle bir açıklama yaptı. Yeni gelişme bu durumla ilgili. Aynı zamanda çalışma saatlerinin kısaltılmasıyla ilgili biliyorsunuz bir gündem vardı. Ee, çalışma saatleri kısalacak, düşecek şeklinde. Bu da soruldu gazeteciler tarafından Çalışma Bakanı'na. Böyle bir durumun da söz konusu olmadığını söyledi. Böyle bir çalışmamız yok dedi Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan. Yeni bir uygulama, yine onun da haberini verelim. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı açıkladı sevgili seyirciler. Malum gıda fiyatları artık arttıkça, enflasyon böyle yükseldikçe gıdada taklit, tağşiş, hile artıyor. Zaten vardı evet, ee, insanların sağlığıyla oynayanlar, bundan hiç çekinmeyenler her zaman vardı ama enflasyon yükseldikçe onlara gün doğuyor. Neden? Çünkü gıda fiyatları arttıkça insanlar artık E, gıdanın markasına, nerede üretildiğine, nasıl üretildiğine bakmadan önce fiyatına bakar oldu. İlk e, gözden geçirilen fiyat oldu böyle yüksek enflasyon olunca. E, o zaman düşük fiyatlı ürünler daha cazip hale ge- gelir oldu. Temel gıda ihtiyacı ne de olsa temel ihtiyaçlar gıda e, almak zorunda vatandaş ve burada fiyatı ucuz olanı, en uygun olanı tercih eder oldu. Öyle olunca da tabii haliyle fırsatçılara gün doğuyor. Onlar da bal olmayan bir ürünü bal diye satıyorlar. Zeytinyağı da oyun yapıyorlar. Peynir de ucuz ucuz satıyorlar ama aslında yediğiniz, o almak istediğiniz, amaçladığınız ürün değil. İşte bu gıdada e, tağşiş yapanlar, insan sağlığıyla oynayanlarla ilgili şimdi yeni bir düzenleme var. Tarım Bakanı bunun açıklamasını yaptı. O firmalar, insan sağlığıyla oynayan firmalar ilan edilecek, teşhir edilecek. Diyeceksiniz ki zaten teşhir ediliyordu, ne fark var? Şöyle bir fark var. Evet, teşhir ediliyordu firmalar. Gerçi uzunca bir süredir artık teşhir de edilmiyor farkındaysanız. Bir ara e, birkaç yıl önce böyle ara ara o firmaların adı e, internet sitesinde yazılıyordu. Tarım Bakanlığı'nın sitesinde yer alıyordu. Haftada bir, iki haftada bir, ama uzun bir süredir artık o da paylaşılmıyor. Şimdi yeni uygulama şöyle işleyecek. Anlık olarak gıdada hile yapanlar anlık olarak elektronik ortamda paylaşılacak. Yani e, süreç daha da hızlanacak artık. Böyle bir yenilik var. Hatta bugün dokuzda başlıyor bu uygulama. E, başladı da ben de baktım hemen bu sabah e, siteye. Hangi site onu da duyurayım. Güven, güvenilir gıda nokta tarım orman nokta gov nokta tr internet sitesinden bakabilirsiniz. Ben de bu sabah baktım, dokuz itibariyle erişime açıldı bu sayfa ve orada hangi firmalar taklit yapmış, insan sağlığıyla oynamış, e, etken madde kullanan mı dersiniz, işte tağşiş yapan mı dersiniz, hepsi yazılmış. Ee, birkaç sayfa vardı, sayfa sayfa yazılmış. Baktığımda da dikkatimi çeken en çok e, üstünde oyun oynanan oyun e, ürünler olarak dikkatimi çeken zeytinyağı oldu, bal, e, kaşar peyniri ve baharatlar. En çok bunlarda oyun yapıldığını şöyle bir gözden geçirdiğimde gördüm. Siz de mutlaka bakın, firmaların isimleri tek tek yazıyor. Aman dikkat, gıda güvenliği önemli. Evet, etiket fiyatı önemli. Fiyata hepimiz dikkat ediyoruz bu pahalılıkta ama sağlığımızı da tehlikeye atmayalım diyelim ve bir haberimizle devam edelim sevgili seyirciler. Malum bu hafta kabine toplantısı vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplandı. Kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan her zaman olduğu gibi kameraların karşısına geçti ve açıklama yaptı. Açıklamasında tarımla ilgili de mesajlar vardı. Yerel kalkınma hamlesi başlatacağız özel e, iştiraklar için dedi. Ve özellikle akıllı tarım uygulamasının hızlanacağını ve bazı bölgelerde sulama yatırımlarının da tamamlanacağını ifade etti.
on ikinci Kalkınma Planımızla uyumlu olarak hazırlanan bölgesel gelişme ulusal stratejimizi yakında kamuoyumuzla paylaşacağız. Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz ve Konya Ovası'na özel olarak odaklanacağız. Bu bölgelerimizde sulama yatırımlarını tamamlamayı, akıllı tarım uygulamalarına hızla geçmeyi, kırsal ekonomileri çeşitlendirmeyi ve turizm gelirlerini artırmayı hedefliyoruz. Özel sektörümüz için yerel kalkınma hamlesi teşvik programını da önümüzdeki haftalarda ilan edeceğiz. Bugün ayrıca ülkemizin ticari hayatını zehirleyen fırsatçılık sorununa karşı aldığımız tedbirleri masaya yatırdık.
Vatandaşın rızkına göz dikenlere göz açtırmamakta kararlıyız. Fahiş fiyat artışı yapanlar ile etiket oyunlarıyla milletimizi kandırmaya çalışanlara karşı denetimlerimizi daha da sıkılaştıracağız. Pek çok sektörde tamahkarlıktan kaynaklı fiyat köpüğünün yavaş yavaş ortadan kalktığını görüyoruz. Önümüzdeki dönemde bu daha da hızlanacaktır.
Sevgili seyirciler, sırada reklamlar var. Reklamların ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözünü ettiği o yerel kalkınma projesini konuşacağız. Ayrılmayın.